Bir Müslümanın direkt hemen refleks olarak sorduğu bir soru. Yani madem bu kadar tehlike var, neden devlet bunlara bakmıyor? Türkiye Cumhuriyeti İslami bir devlet değil. Bizim anayasamız ve anayasamıza bağlı olan tüm tebliğ, tüzük ve kodeksler laik bir sistemin tanımlandırmalarından oluşan bir tüzük, tebliğ ve kodeks olduğu için buralarda İslami terminoloji yoktur, yazılmamaktadır, yazılamamaktadır. Yani bizim anayasamızda da, gıda kodeksimizde de, sağlık ürünlerini denetleyen mevzuatlarda da helal, haram, necis, mekruh, mubah vesaire gibi İslami terminoloji yok ki. Olsa ona göre bakılacak. Domuz veya bu alkol veya bu İslami usulle kesilmemiş bir hayvandan elde edilen katkılar Türkiye'ye niçin girebiliyor? Çünkü İslam'a göre denetim yapılamıyor. Mesele bu. Bizim mevzuatımızda iki temel başlıkta değerlendiriliyor. Bir, bizim sağlığımızı ilgilendiren konular. İkincisi de hile, tağşiş dediğimiz, tağşiş taklit. Yani bizi kandırmasınlar. Sattıkları şey doğru mu acaba? Bu değerlendirmeler yapılıyor. Bunun haricinde ya bu helal mi? Burada domuz var mı? Burada haram bir problem var mı? Bunlara bakılamıyor. İşte zaten bizim varlık sebebimiz bu. Biz devletimize yardımcı olalım, halkımıza yardımcı olalım. Böyle bir talep var. Çünkü biz Müslümanız. Çoğunlukla Müslüman olan bir ülkede yaşıyoruz. Müslümanların ihtiyacı olan helal ve tayyip ürün tanımlandırmasını tüketicilere de yardımcı olsun diye sivil inisiyatif olarak bizler bu işi yapmaya başladık ve çalışıyoruz. Yahudi Musevi cemiyetinde koşer diye bir kelime vardır. Bizim dilimizdeki helal gibidir. Yahudilerde ve Musevilerde koşer sertifikalıysa bir ürün uygun demektir. Fakat koşer sertifika standartlarıyla helal sertifika standartları aynı değil. Müslümanlar böyle bir yanılgıya düşmesinler. Yani Yahudiler domuz yemiyorlar, hassaslar, biz de koşer ürünleri yiyebiliriz demesinler. Çünkü Yahudilerin de mezhepleri vardır. Bazı mezheplerde domuz kesinlikle hiçbir şekilde kullanılamazken bazı mezheplerde domuzdan elde edilen jelatine, domuzdan elde edilen sabuna müsaade edilebiliyor. Böyle Musevi cemiyetleri de var. Bir de Musevi cemiyetlerinde alkole izin var. Dolayısıyla helal kurallarıyla koşer kuralları aynı değildir. Şimdiye kadar ben çok duyuyorum. İşte helali bulamazsak koşeri tercih ediyoruz. Kesinlikle doğru değil. Şunu söyleyebilirim. Bir Musevi helal sertifikalı ürünü güvenilirse yesin. Helal ürün koşerdir. Ama koşer ürün helal olmayabilir. Öyle düşünmek lazım. Hatta şunu da söyleyeyim. Mesela organik kelimesine bazen aldanıyorlar. Organik bir domuz da olabilir ya. Yani organik helal değildir. Koşer helal değildir. Bir ürün vejeteryan veya vegansa %100 helaldir manasına gelmez. O yüzden helal tek başına doğru bir kaynaktan bilinmesi lazım. Yoksa diğer tanımlandırmaların hiçbirisi helal ve sağlıklı manalarına gelen bir tanımlandırma olamayabilir. Kesinlikle olabilir. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfirullah. Ya eyyühen nas külü mimma fil ardi halalen tayyiben. Bakara 168'de Cenab-ı Hak, ey insanlar, sizin için yarattıklarından helal ve tayyip olanları yiyin diyor. Ne demek? 1. Temiz. 2. Sağlıklı. 3. Güvenilir gibi manalara geliyor. Ki bugün görüyoruz, temiz ve sağlıklı olmayan gıdaları yiyen bazı milletler birçok hastalıklara, birçok vebalara, belalara düçar oluyorlar. Elbette temelinde bu var.
Biz Müslümana güveniyoruz. Bu adam bile bile domuzu, haramı, alkolü, şunu bunu kullanmaz diyoruz. Buraya kadar doğru. Fakat o güvendiğimiz işin başında olan Müslüman ne kadar doğru bilgilere sahip bunu bilmiyoruz. Zaten bizim sıkıntımız burada. Yani bir Müslüman bile bile bir haramı kendi üretiminde kullanmaz ki. Bilmeyerek kullanıyor. Çünkü o prosesleri, o ilmi ona öğreten bir sistem yok ki. Müslüman bazı kesimlerin ortaya koyduğu bazı markalar eğer bir üçüncü şahıs tarafından denetlenmiş, uygun bulunmamışsa yine şüphelidir. Çünkü o cemiyetlerin bilgi birikimi GİMDES gibi bir denetim yapacak kefalet kurumunun bilgi birikimiyle kıyaslanmayacak kadar azdır. Şu anki konjonktürde yurt dışından Türkiye'ye şüpheli katkılar giriyor. Bu şüpheli katkıların kullanılması veya kullanılma ihtimali o gıdayı şüpheli kılıyor. O şüpheliliği de üçüncü bir şahıs denetlemesi lazım. Bir üreticinin kendi kendine kefil olması da ben kullanmıyorum demesi de bir kıymeti harbiyesi olmayan bir beyanattır. Bunun temel sebebi bir, bu katkıları üreten ülkeler ve üreticiler Müslüman değiller zaten çoğunlukla. Müslüman olmayan bir zihniyetin kırmızı çizgisi yoktur. Kırmızı çizgisi olmayan bir zihniyet, tek düşüncesi minimum maliyet, maksimum kazanç. Minimum maliyet içinde en güzel çözüm atıklardır, artıklardır. Yani bir tavuktan döner yapmak pahalıyken ıskarta bir tavuktan döner yapmak veya tavuk kemiklerinden etleri sıyırarak bir ürün yapmak daha ucuzdur. Çünkü atılacak bir malzemedir o. Bugün biz bazı katkılara sertifika vermiyoruz. Fakat uluslararası organizasyonlar, FDA, Codex Alimentarius, Dünya Sağlık Örgütü, EFSA, Avrupa'nın bazı örgütleri veya bakanlıklar diyelim, bu katkılara izin veriyor. Bize gelen soru şu, ya bu katkıya buralar izin veriyor, siz niye vermiyorsunuz? Şimdi burada şunu söylememiz lazım. Codex Alimentarius ile Fıkıh Alimentarius başka bakıyor meseleye. Codex diyor ki veya bu örgütler diyorlar ki ben bu zararlı olan katkıyı tavşanda, maymunda, kobay hayvanlarda denedim. Öldürücü dozu buldum. Letal doz diye geçiyor. Bu öldürücü dozun atıyorum 100 miligram öldürüyorsa %1'i 1 miligramına maksimum olarak kullanabilirsin diyorum diyor. Çünkü bir insan bunun 100 katını yemesi lazım ki ölsün. Bakış açıları bu. Bunu da üreticiler, lobiler zorluyor. Gidiyor bu örgütlere ya şu katkıya izin vermemiz lazım, nasıl yapacağız gibi arka planda bu işler var yani. Fıkıh diyor ki bu katkı zararlı mı? Zararlı. Azı da zararlı mı? Azı da zararlıysa bitti diyor. Bunu kullanmanın tek çaresi vardır, zarurettir diyor. Bir insan ölmek üzere ise veya uzuvlarından herhangi birini kaybetmek üzere ise bunları engelleyecek uygun olmayan bir şey işlenebilir diyor. Değilse işlenemez. Şimdi bakıyoruz, gıdanın raf ömrünü arttırmak, gıdanın rengini stabil hale getirmek, gıdanın lezzetini daha damak tadına uygun hale getirmek gibi başlıkları sıralayalım. Hiçbirisi fıkıhta zaruret manasına girmez. O yüzden biz bu katkılara kodeks vesaire izin verse de fıkıh izin vermez diyoruz, vermiyoruz.
Haftada bir tane iki tane ürünü gündeminize alın ve hayatınıza tatbik edin. Deyin ki ben bu hafta tavuğumu ve peynirimi organize edeceğim. Sonra şu yediklerimden sıkıntılı olanları artık bırakacağım. Bunları bir anda yapmayın ama. Gimdes.com, iOS veya Android'de uygulamalarımız var ücretsiz. Bunları indirecekler. Buralarda sektör sektör beyaz ette kimler var, tavukta kim var, hindide kim var, dondurmada hangi firma var, hangi ürünlerine sertifika almış. Bunları zaten şöyle biraz kurcalasak sonra şunun farkına varacağız. Ha, bizim şu markette var aslında bu ürün. Bizim dibimizdeki markette de var aslında bu ürün deyip bu sertifikalı markaları ve ürünleri marketlerde görmeye başlayacağız. Şimdiye kadar görüyorduk fakat farkında değildik. Bundan sonra farkında varacağız. Yavaş yavaş bunları hayatımıza tatbik edeceğiz. Bunları kullanacağız. Hayvansal bir yağ olduğunu ben şahsen tahmin etmiyorum. Yüksek sıcaklıklarda fırınlanacak bir kağıt bu. Dolayısıyla yüksek sıcaklıkta hayvansal yağ dayanmaz, yanar. Yanmaması da lazım, koku vermemesi lazım. O yüzden burada kullanılan yağlar yüksek sıcaklığa dayanıklı, o 260, 240, 220 derecelerde yanmayan, parlamayan, koku yapmayan bir yağ olması lazım ki bu şu anda gözüken petrokimyasal yağlar, mineral yağlar, parafin yağları gibi geçen yağlardır. Bunlar sağlığa zararlı olabilir. Biz o yüzden çok tavsiye etmiyoruz. Yağlı kağıt kullanmayalım. Bizi şöyle zannetmesinler. Biz Google'dan, Facebook'tan, YouTube'dan araştırarak bu bilgileri paylaşmıyoruz. Biz tam sıfır noktasındayız. Denetimden, işin tam mutfak kısmından, bizzat gördüklerimizden, analiz ettiklerimizden, bildiklerimizden paylaşımlar yapıyoruz.